Da bente.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Roblox Brookhaven ama gizemli bir yer göstereceğim size.
Yanında Mert Efendi de var.
Biliyorsunuz ki yanımda Mert kuzenim var ve onunla birlikte biliyorsunuz ki oynayacağız.
Mert Efendi. Mert Efendi.
Mert efendimiz var. Padişahımız var yani. Şimdi Roblox'a giriyorum sana Mert. Şimdi Roblox'ta Brookhaven'da gizemli bir yerleri göstereceğim. Eğer abone olursanız çok sevinirim. Ve karşında size iPhone on dört Pro Max hediye ederim. Bedava. Evet arkadaşlar, şimdi
Ve Mert Efendi kaçıyor.
ışığı alıyoruz. Işığı aldıktan sonra böyle yapıyoruz. Birinci kural bu. Şimdi geldik. Buradaki havalandırmayı zıpladıktan sonra gizli bir oda var arkadaşlar.
Ne? Gizli bir oda mı vardı?
Biliyorsunuz ki burada backrooms var.
Bekle.
Backrooms. Burada da kart var arkadaşlar. Kartı alıyorsunuz ve burada gizlice kaçıyorsunuz. Biliyorsunuz ki bu ikinci kural. Hayır, hayır, ben Roblox'ta gizemli bir yerleri çekmek zorundayım. Evet arkadaşlar, şu anda gidiyoruz. Ne yapıyorsun ki? Arkadaşlar kuzenime hiç abone olmayın ya. Ne biçim bir şey. Bunu ne yapıyorsun? Arkadaşlar şimdi size gizemli bir yerleri göstereceğim. İlk kuralımız bu. İlk önce bu skuter, bu skuterla gitmek. Yok, skuter demiyorum. Arkadaşlar bakın, burada biliyorsunuz ki bahçe var ve bu bahçede ölemiyorsunuz. Ve bu gizli bir oda olduğu için o yüzden bana abone olmak zorundasınız. Ben size abone oluyorum. Lütfen like tuşuna basın arkadaşlar.
Bastırın, bastırın, onu kırın.
Arkadaşlar şimdi gidiyoruz. İlk önce hastanede orada bir delik var.
Ben
Evet arkadaşlar, şu anda gidiyoruz. Gidiyoruz şimdi. Biliyorsunuz ki polis merkezinde Backrooms diye bir oda vardı. Oraya girdik ama. Neyse, boş verin.
Ben bu arada istediğim satınları alabiliyorum. Çünkü ben sen daha havalıyım. Bu X odaya geliyor, gidiyoruz. Ve burada bir gizli bir mesaj yazıyor. Ve ne diyor ki? Yukarıdaki o delik odaya çık diyor. Şimdi o delik olan odaya çıkacağız. Bakın arkadaşlar, burada göbüşün göbeğin deliği var. Yok ya da duvarın deliği var. Biliyorsunuz ki bu delikten çıkacağız. Ve o deliğin içinde kimler var? Şimdi sorarım ben onlara. Şerefsizler mi var? Neler var? Arkadaşlar biliyorsunuz ki buradaki ölen bir uzaylı var. Terk edilmiş hastaneye benziyor arkadaşlar resmen buraya. Arkadaşlar hastane böyle olmaz ki. Hastane sadece böyle dağınık da olmaz. Yani yapacağınıza bakın. Tahtayı da koymuşsunuz. Bravo size. Oğlum, oğlum gitsene lan. Senin yüzünden. Arkadaşlar boş verin siz kuzenime. Çünkü o bir yaramaz. Arkadaşlar ben size mezarlıkta gizemli bir yerleri de gösterebilirim. Arkadaşlar yalan söylüyor. Abone olun. Abone olun.
Aa, aa, ayağım, ayağımı vurdun. Aa, ayağımı vurdun. Oo, çok acıyor, çok acıyor.
Evet arkadaşlar şu anda geldim buraya. Bakın ne çalıyor. Burada mezarlıkta ölü bir adam çıkıyor. Mert eğer YouTube'da konuşursan yoksa seninle abonelikten çıkarım. Evet arkadaşlar şu anda ben oyun oynuyorum. Oğlum ne yapıyorsun? Gerizekalı mısın ya? Arkadaşlar bu çocuğun bir beyni yok. Mert'in bir beyni yok. Çünkü kuzenim salak arkadaşlar. Kuzenime abone olmayın. Mert'e abone olmayın. Ne yapıyorsa yapsın bana ne ama. Şimdi arkadaşlar buradaki eve gireceğiz. Ve buradaki evde gizemli bir yer yapacağım. Ve size gizemli bir yerleri göstereceğim arkadaşlar. Kapımızı kilitleyelim çünkü bu evi ben satın aldım.
Arkadaşlar bakın burada bir düğme var. Bu düğmeyi açacaksınız. Şimdi gireceksiniz bu odaya. Bilgisayarı alacağız arkadaşlar ilk önce. Hangi bilgisayar nerede? Hadi bilgisayar. Biliyorsunuz ki arkadaşlar burada bilgisayar var.
Adem tavşana geçecek misin tavşana?
Gideceğim.
Neden?
Evet arkadaşlar şimdi buradaki geliyoruz, oturuyoruz. Ve burada ne oluyor bakalım. Oha. Arkadaşlar bakın. Burada bir düğme var. Düğme. Arkadaşlar bakın gizli bir oda buldum. Galiba deney başarılı. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz.